Sevgili Emre Çayırlı var, bizi bekliyor. Emre, artık yılın son günü, kapatıyoruz nihayet 2016'yı. Şöyle bir bakalım varlık sınıfları itibariyle nasıl kapatacağız? Bu haftanın son işlem gününü kısa bir değerlendirme alalım senden. Belki bonus olarak da bize 2017'nin ilk pazartesi gününe nasıl ne şekilde uyanabileceğimize dair tüyo verirsin.
Evet, merhaba Hande. 2016'yı aslında Amerika-Rusya arasında biraz sürtüşmeyle kapatıyoruz. O yüzden 2017 içerisinde bu sürtüşmenin sürüp sürmeyeceğine bakacağız. Zaten Trump tarafında da 2017 yılı içerisinde Çin'e karşı nasıl bir ticari anlaşma yapılacağı, gümrük vergisinin yükseltilip yükseltilmeyeceğini izliyor olacağız. O yüzden biraz daha karışık bir seyir olacaktır muhtemelen 2017'de. Şu an itibariyle dolar endeksinde bir değer kaybı var. 102 seviyelerine doğru gerilemiş durumda. Burada altın tarafında yukarı yönlü hareket, euro dolar paritesinde yukarı yönlü hareket biraz daha hızlı oldu aslında. Beklenmiyordu bu hareketler. O bakımdan teknik anlamda önemli seviyelerdeyiz. Dikkatli olmak gerekiyor. Euro dolar paritesine baktığımız zaman 1.0570 seviyesinden geçen bir düşüş trendimiz var. Bu bölge yavaş yavaş zorlanmaya başlandı. Hatta gece saatlerinde teknik işlemlerden kaynaklı olduğu söylenen, algoritmik işlemlerden kaynaklı olduğu söylenen bir yükseliş yaşandı. Ama bu biraz daha dolar zayıflamasını beraberinde getirebilir. O yüzden temkinli olmak lazım. Şayet 1.06'nın üzerine geçilirse biraz daha 1.08'lere doğru payımız olduğunu belirtelim burada. Tabii bunlar tamamen teknik bilgiler. Pazartesi günü piyasalar kapalı olacak ama salı günü biraz daha hareketlenme başlayabilir. Özellikle tarım dışı istihdam verisiyle başlayacağız yeni yıla. Onu da izlemek gerekecek. İç piyasa için Ocak ayı içerisinde hem anayasa tarafını değerlendireceğiz hem de Ocak ayının sonuna doğru hem Trump'a bakacağız hem de burada kredi derecelendirme kuruluşlarından Fitch'ten gelebilecek değerlendirme bizim için önemli. Son dönemde dolar TL'de 3.55'te 3.50 arasında bir bant yakaladık. Eğer bu bant korunmaya devam ederse bizim için daha iyi olacak ama eğer 3.55 üzerine geçersek tekrar 3.60'lara doğru potansiyel barındırıyoruz. Ama genel anlamıyla artık hem dolar TL'nin yükselmesi hem de BIST'in görece daha ucuz kalmış olması 2017 yılı içerisinde gelişmekte olan ülkeler içerisinde bizi ön plana çıkartabilir. O yüzden eğer bu gerçekleşirse biraz daha pozitif bir ayrışma içerisine girdiğimizi görme imkanımız var. Altın tarafına bakalım son olarak. Altında 2 aydır devam eden düşüş trendi bu hafta içerisinde kırılmıştı. Dün de 1150 dolar seviyesinin üzerine geçilmesiyle beraber 1165'lere doğru yönelmiş durumda altın fiyatı. Önümüzdeki yıla ilişkin biraz endişe var açıkçası. Hem Trump'ın ne yapacağını bilmiyoruz hem de dünya ticaretinin bundan sonraki süreçte nasıl şekilleneceğini bilmiyoruz. O yüzden bu da altın tarafında yukarı yönlü etki yaratabilir. Teknik anlamda çok uzun vadeli trendler 1100 dolar seviyesinden geçiyor. O yüzden 1100 doların aşağısına gelinmediği müddetçe altın tarafında biraz daha yukarı yönlü hareket bekliyorum. Buna karşı da dikkat etmek lazım.
Evet.